Oh. <laughs> Bonk. Az önce izlediğiniz şey solo bir anda gerçekleşmedi. Peki benim Ironeye'ım bir Great Sword'la Grafted Sign'ı nasıl tek atabiliyordu? Her şeyin suçlusu bu kılıç. Bu kılıcın Ash of War'ının adı Power of Vengeance. Gelin bunun nasıl çalıştığına bir bakalım. Açıklamada Power of Vengeance'ın her bir düşman öldürdüğünüzde bütün özelliklerinizi geliştirdiğini söyler. Yani hepsini mi? Evet, hepsini. Yalnızca burada yazdığı gibi HP'yi, FP'yi, stamina'yı değil, damage'ınızı da biriktiriyor. Ve inanın bana bu Everdark Libra'nın hiç hoşuna gitmedi. Hadi şimdi videoya geçelim ve olayların nasıl geliştiğine birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce son olarak hatırlatmak isterim. Bu run solo bir run değil. Bunu söylüyorum çünkü hem bufflarımı kasarken beni sabırla bekleyen arkadaşlarıma teşekkür etmek hem de bossların canının 3 kişiye multiple olduğunu tekrar size hatırlatmak istiyorum. Kaydı açtım. Şimdi Grafted Greatsword'la örümcek boss'u kestim. Kılıç şu an 1800 vuruyor. <laughs> 413 Power of Vengeance. Okumun kendisi 810 vuruyor. Oğlum Everjoel yapsak ya. Oradan da atak power alayım yüzdelik. Oh, 1400 ne? Kesebildiğimiz kadar Everjoel keselim şimdi. Belki öyle olur. Ben Everjoel'u aldım zaten. <laughs> O zaman ilk şuna mı gitsek? Gerçi ben hepsine tek atıyorum şimdi de. Aa, damage yiyorum bardan gitmiyor lan. Damage yiyorum bardan gitmiyor. Çünkü bardan çok daha fazla şeyim var. Oğlum hileli gibi. Bununla mı uğraşıyorsunuz? Vuramıyorum ki boss'a. Gel. Siz dokunmayın şimdi. Dokunmayın, teke tek açılalım biz. Vur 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 vur. Canım gitmiyor ki. Canım gitmiyor ki. Bak bak. Vur. Canım hala gitmiyor. Vurma vurma. Bak can barım bitince keseceğim. Can barım gitsin biraz. Daha can barım full.
Ah tamam gitti. Bonk. Hadi gidelim. Olur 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 alırım. Üf bir de mor bow mu? Bir de Holy mi vuruyor? <laughs> What the fuck? Everjoel kalmadı lan. Ha önümüzde var, tamam tamam tamam. Ama Holy direnci var ya. Biraz Holy direnci var bunun ya. Şeyle şimdi kılıçla savaşacağım bakalım. En çok hangisi vuruyor? 2200. Dur. Bonk. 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 <laughs> Kanka kılıçla tek atıyorum tek. Tamam. Ben şuradaki ayılara tek atayım şimdi. Ne dedin? 3300. Bonk. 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 Şöyle damage arttırmalı arttırmalı bir şey bulun lan bana. <laughs> Daha ne bulacağız desene. Grease falan da bulursanız alın. Red Moon Knights. Bonk. Bonk. Birkaç şöyle güzel pasif bulsam. <laughs> Bu daha hala şey istiyorum ya, bir şey istiyorum. <laughs> More. Give me more. Oh. Bonk. Full HP buff'ı geçiyor mu acaba şu anda ya? Bonk. <laughs> Aa, Death Right Bird'müş.
Bitsin istemiyorum abi, bitsin istemiyorum. Şeyi düşünsene bir de, cebindeki ruh kadar fazla verir buff'ı. <laughs> Atak power'ım 2137. Biraz damage yiyorum. Aa, düşüyor. Ha, full HP çalışmıyor. Öyle. Bar full olsa da canım bardan daha fazla olduğu için, tamam mı? Damage yemiş sayıyor o hala. Sayıyor o. Talisman var mı sizde? Grease basacağım. Üzerine Exalted Flesh basacağım. Hadi gelin. <laughs> Ya direkt o kadar ölmez ya. Bir sürü canı var. Şunda şey vursanıza boss'a. Bonk. Bonk. Bak şimdi hop. A. Bonk. <laughs> Bonk. 1 milyon <laughs> rünne. Beğenmeyi unutmayın diyelim bari, ne diyelim.